Resmi gazetede yayımlandı. Jandarma Genel Komutanlığı uzman erbaş alımı yapacak. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı'na 310 uzman erbaş alımı yapılacağını duyurdu. Resmi gazetede yayımlanan ilana göre Jandarma Genel Komutanlığı'na 300 lojistik, 10 bando alt branşında olmak üzere 310 uzman erbaş alınacak. 23 Ekim'de başlayan başvurular 6 Kasım'a kadar devam edecek. Başvurular e-Devlet üzerinden personel ve öğrenci temin sistemiyle yapılacak. Personel ve öğrenci temin sistemine giren adaylar, kimlik, ikametgah ve iletişim bilgilerini güncelleyerek başvurusunu tamamlamış olacak. İnternet ortamı dışında posta yoluyla veya şahsen yapılan başvurular dikkate alınmayacak. Başvuru yapan adaylar da 1 Ocak 2024 itibariyle 20 yaşından gün almış ve 27 yaşını bitirmemiş ve 2023-2024 KPSS'den 50 ve üzeri puana sahip olma şartı aranacak.